Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlere bir powerbank incelemesi yapacağım. Elimde gördüğünüz Xiaomi'nin 20.000 mAh değerindeki bir powerbank'i. Gayet güçlü bir powerbank. Xiaomi'nin powerbanklerinde şöyle bir sıralama var. Birisi Xiaomi'nin böyle üst düzey kaliteli powerbankleri. Daha sonra bir alt kalitesi olan Redmi, yine Xiaomi'nin ama Redmi model powerbankleri oluyor. Ben de bu Redmi modelinin 20.000 mAh değerindeki powerbank'ini satın aldım. Bu Redmi'nin 10.000 mAh değerinde de powerbank'i mevcut. Siz kendi ihtiyacınıza göre olanı alabilirsiniz. Ben bu ürünü 150 liraya aldım. Bu ürünü aldıktan kısa bir süre sonra fark ettim ki bu ürün A101'e gelmiş ve oradaki fiyatı da 120 liraydı. Aslında internette görmüştüm fakat stok kalmadığı için A101'den sipariş edememiştim. Ben de bunu Trendyol'dan aldım. Gayet kaliteli, hızlı ve güvenilir bir şekilde geldi. Yorumlara baktığımda en çok dikkatimi çeken şey ürünün sahte olduğu yazıyordu. 100 yorum varsa 10 yorumda ürün sahte yazıyordu. Fakat ben sahte olduğuna inanmadım. Çünkü Xiaomi gibi markaların sahte ürünlerini böyle çok kolay satamıyorlar ve Trendyol'da bu tarz şikayetler çok geldiği zaman o ürün kaldırılıyor. Neyse, lafı çok uzatmadan ürünümüze geçelim. Ürünümüzün bu şekilde kırmızı bir kutusu var. Önünde ürünün görseli, altında 20.000 amper olduğu yazıyor. Ürünün en büyük özelliklerinden biri hızlı şarjı destekliyor. Yani 18 volt gücüne sahip. İçinden küçük bir tane micro USB kablosu çıkıyor. Ürünümüzün Type-C girişi, micro USB girişi, 2 adet de USB girişi var. Ürünümüzün arkasında da şu şekilde sayfaları olan bir garanti belgesi çıkıyor. Şu yan tarafında da birazdan size göstereceğim ürünün orijinal mi sahte mi olduğunu anlayabileceğiniz bir kısım var. Diğer açıya geçeyim. Kutunun detaylarını orada devam edelim. Ürünün kutusu da şöyle yakından göstermem gerekirse bu şekilde, arkasındaki sayfalar şu şekilde ve şu kısımda görmüş olduğunuz böyle hani kazı kazan gibi bir kısım var. Burayı böyle sert bir cisimle kazıyarak burada bir tane ürün kodu çıkıyor. Bu ürün kodunu da altta yazan, yani ben bunu açıklamalar kısmına bırakırım. Şu kenara bir yere de yazarım. O sitede arattığınız zaman orijinal mi değil mi olduğunu söyleyen bir ibare çıkıyor. Ben bunu yaptım ve orijinal olduğunu kanıtladım ürünün. Bunun ekran görüntülerini de videoya ekleyeceğim. Siz de aldığınız zaman muhakkak bu kısmı deneyin. Eğer sahte ise ona göre aldığınız yerle iletişime geçin. Evet, şimdi ürünü çıkartırsak şu şekilde şuradan açabiliyoruz. Şurada normalde koruma kısmı oluyor, böyle şeffaf bir jelatin. Ben daha önce kullandığım için o kısım yok.
Şu şekilde ürünümüz çıkıyor. Şu iç kısmında gördüğünüz gibi bir tane şarj kablosu var. Powerbank'imiz ise burada şu şekilde karşımıza koruma kılıfıyla çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir ürün. Sade bir tasarımı var. Üstünde Redmi yazıyor. Üst tarafı böyle pürüzlü bir yapıya sahip hafiften. Yan tarafları ise parlak plastiğe sahip. Arkasında 20.000 mAh olduğu yazıyor. Bununla ilgili işte bazı özellikleri de burada mevcut. Bu yan tarafında ise açıp kapama düğmesi var. Bu düğmeye iki kere bastığımız zaman hızlı şarjı kapatıyor. Tek bastığımızda ise hızlı şarj yapıyor. Bu ön kısmında gördüğünüz tarafta ise portlarımız var. İki tane USB portumuz var. Bir tane micro USB, bir tane de Type-C girişimiz var. Bu ürünle 3 tane cihazınızı aynı anda şarj edebilirsiniz. 2 tane USB girişinden kablonuzu bağlarsınız. Bir de Type-C'den. Bu USB girişlerinden ürünümüzü şarj edemiyoruz. Sadece Type-C ve micro USB kısmından bu ürün şarj oluyor. Şarj olurken de hızlı şarjı destekliyor. Şarj ederken de ürünümüzü kenara koyalım. Kutunun diğer detaylarına bakalım. Kutudan bir de şu şekilde bir kablo çıkıyor. Bir de Xiaomi'ye ait iki tane şöyle kitapçık mevcut. Bunları kenara bırakıyorum. Kablomuza geliyorum. Kablo gördüğünüz gibi ince bir yapıya sahip. Micro USB uçlu bir tane şarj kablosu. Boyu şöyle ölçtüğümüz zaman 1,5 karışa denk geliyor benim elimle. Boyumda 1,83 diyebiliriz. Ona göre hesap edersiniz. Dediğim gibi ben bu ürünü denedim. Bu ürün 2 haftadır bende. Ortalama hızlı şarjla birlikte 5 saate yakın bir sürede şarj oluyor. Tam şarj olması. Şarj olurken şuradaki, bakın şu an yaktığım zaman belli oluyordur. Şuradaki yanan ışıklar içinde ne kadar şarjın olduğunu gösteriyor. Şarj olurken de bunlar kademe kademe doluyor. Hızlı şarj adaptörünüz varsa dediğim gibi ortalama 5-6 saat içinde şarj oluyor. Eğer hızlı şarj adaptörünüz yoksa 10 saatin üzerine çıkıyor bu. Eğer böyle bir durumda hızlı şarj adaptörünüz yoksa geceden bunu şarja bırakıp sabah şarj etmiş bir şekilde kullanabilirsiniz. Hızlı şarj için de gün içinde de rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Ben bu ürünü çok sevdim. Genelde hafta başında şarj ediyorum. Hafta sonunda şarjı tek dişe düşmüş oluyor ya da bitmiş oluyor. Bir hafta bana kolaylıkla yetiyor. Eğer yolculuğa gidiyorsanız bunu alıp çantanıza atabilirsiniz. Çok ağır bir ürün değil. Hafif de diyemem bir powerbank'e göre. Ama yani bunu cebinize alıp rahatlıkla gezemezsiniz. Hani kışın montunuzun cebine koyar kullanabilirsiniz ama yazın herhangi bir şekilde paltonuzun ya da işte tişörtünüzün cebi varsa oraya koyamazsınız. Bunu da bilmiş olun. Şimdi bir telefonumu şarj edeyim. Onu da görün. Micro USB telefonuma takıyorum.
USB'yi de powerbank'e taktıktan sonra bakın ışık yanıyor. Telefonun ekranı da yandı. Görmüş olduğunuz gibi şarj oluyor. Kimileri benim telefonumu işte şarj etmiyor, kısa bir süre sonra bağlantı gidiyor diyor olabilir. Onlar için de şuradaki düğmeleri aktif olarak kullanması önemli. Bakın şu an bastım, kapandı, geri geldi. İki kere bastığım zaman yavaş şarja geçiyor. Bu arada benim telefonum hızlı şarjı desteklemediği için hep yavaş modda zaten. Bir kere bastığınızda ise normal hızlı şarja geçiyor. Bu şekilde cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Bu ürünü sadece telefonlarınız için değil, kamera gibi, laptop gibi ürünlerinizi de bununla şarj edebilirsiniz. Hızlı şarjı desteklediğini söylemiştim ve gerçekten kapasitesi yüksek bir powerbank. Bu powerbank ile aklınıza gelebilecek çoğu şeyi şarj edebilirsiniz. Ürün genel olarak böyle. Şimdi diğer açıya geçip bu ürünün genel olarak neden tercih edilmesi gerektiğini sizlere bahsedeyim. Arkadaşlar, powerbank tercih ederken öncelikle bir markaya ait olmasını tercih edin. Çünkü haberlerde görüyorsunuz, powerbankler patladığı zaman çok tehlikeli olabiliyor. Markası bilinmeyen ya da abuk subuk markaların powerbanklerini tercih etmeyin. 10 lira 20 lira fazla verin. Marka olan kaliteli bir powerbank tercih edin. 150 liraya aldım demiştim. 150 liraya 30.000 mAh bile powerbankler piyasada mevcut. Fakat dediğim gibi marka olsun, güvenilir olsun. Sonuçta bunu arabanızda bırakırsınız ya da çantanızda kalır. Patlar, bir şey olur. Hem sağlığınıza hem malınıza zarar verebilir. Redmi'nin bu powerbank'i birçok sertifika almış. Bunların çoğu güvenlik sertifikası ve tasarımıyla birlikte size güven sağlayan bir powerbank. Eğer powerbank alacaksanız bunu size öneririm. Ürünün linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Eğer bu ürünü almak istiyorsanız o linkten indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz başka videolar varsa bunları da yorumlar kısmına yazarsanız bana yardımcı olmuş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.